Piko Kids!
Piko, şimdi sayılar şarkısını söyleyeceğiz. Heyecanlı mısın?
Heyecanlı değilim. Şaka şaka. Oley, çok eğlenceli olacak. Piko ve tilkiler. İşte sayılar hep beraber. Hep beraber. İşte sayılar. Hep beraber. Hep beraber. 1, 2, 3, 4. İşte sayılar. Say say say. Say say say. 4, 5, 6. Lay lay lay. Lay lay lay. 7, 8. Biz süperiz. 9, 10. Burada bir balon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İşte sayılar. Piko ve tilkiler. İşte sayılar hep beraber. Hep beraber. İşte sayılar. Hep beraber. Hep beraber. 1, 2, 3, 4. İşte sayılar. Say say say. Say say say. 4, 5, 6. Lay lay lay. Lay lay lay. 7, 8. Biz süperiz. 9, 10. Burada bir balon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İşte sayılar.
Bugün birden 10'a kadar olan sayıları öğrendik ve güzel bir şarkı söyledik.
Zaten şarkı çok eğlenceliydi. Ben tekrardan söylerim bunu ya.
Piko, tekrar görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Mila.